Denizciğim, Hilal'cim.
Merhaba.
Mi?
Ne çıkan bir dizi çıkmış yeni. Yeni mi çıktı? Ne bu?
Yeni.
Evet, yeni çıktı. Cadılar Bayramı geldi diye.
Ne adı?
Cabinet of Curiosities.
Ama burada öyle yazmıyor.
Keşke söylemeye çalışmasaydım.
Burada Guillermo del Toro'nun Cabinet of Curiosities.
Tabii, evet.
Tabii, doğru. O yapıyor diye.
Ama bu şey gibi, Marvel's She-Hulk gibi.
Pan'ın Labirenti.
Biliyoruz değil mi? Ne demek biliyoruz. Guillermo del Toro yönetmen meşhur. Şey var, o gözleri elinde olan adamın filmi.
Evet işte Pan'ın Labirenti.
Hı hı.
Balık adam kadına aşık oluyor var.
Ben onu izlemedim.
Şey Popo'dur.
Neyse.
Yakında Pinokyo çıkacak.
Güzel mi bu dizi?
Alacakaranlık Kuşağı mı diyeyim biraz daha.
Kuşağı gibi. Evet, bence Alacakaranlık kuşağı hani tarzı var.
Evet.
Başında kendisi açılış yapıyor, anlatıyor falan.
Peki Alacakaranlık Kuşağı'nı millet Alacakaranlık Kuşağı'yken korkuyormuş. Şimdi biraz böyle B-movie gülünç gelebiliyor falan.
Hı hı.
Öyle gibi mi? Bu da öyle gibi mi? Hani komikli gülünçlü gibi mi yoksa korkunç mu yani?
Bence korkunç.
Korkutmaya çalışmış. Yani şey değil.
O Deniz böyle diyorsa korkunç olamaz.
Ya şöyle,
Deniz çünkü.
Korkak.
korku türü olarak böyle yaratık tasarımları falan üzerine çalışan bir korku türü.
Hı.
Şey değil öyle boom öldün şimdi, oradan şey çıktı, buradan patlama çıktı gibi değil.
Hı hı. Ya da böyle bir takım gore sahneler gösterelim.
O yüzden korkmuyor.
Ne denir ona? Şiddet pornosu. Öyle bir şey de yok.
Ama sorduğun sorunun cevabı hayır. Yani gülünç durmuyor dizi.
Hı hı.
Anladım.
Gayet kaliteli duruyor.
Ona xenofobi mi diyoruz? Bize acayip gelen yabancı tarz, ürkünç. Anatomi fobisi. Ne onun adı ya? Bir şey var orada. Yani suratına el dikili falan.
Body horror diye bir şey var.
Ha, evet, body
Ha, body horror. Ha,
Evet.
horror.
o kelimeyi arıyordum. Teşekkür ederim.
Ha tamam. Tamam.
Body horror bölümler de var ama bazı bölümlerde direkt olarak bir canavar ya da korkunç bir şey yerine mesela insanı rahatsız edebilecek, gerebilecek şeylerin üzerinden bir korku yürütülmüş.
Hı hı.
4. bölüm olması lazım. Krem sürme.
Evet.
Çok şey çekmiş
Ay, nasıl
Vıcık vıcık.
onları. Evet.
krem sürer? Ay.
Hayır hayır.
Vıcık vıcık.
Yani onu çok
<laughs>
Bunca yıldan sonra.
oraya yönelik çekmiş. Yani seni rahatsız etmesi için.
Tarihi geçmiş bir krem mi?
Hmm,
Hayır.
Affedersiniz tamam. <laughs> Peki 7.6 vermişler buna IMDb arkadaşımız.
<laughs> Bence fena değil. Biraz daha düşük bile olabilir ya.
evet.
IMDb'de 7'nin altı boktan demek biliyorsunuz.
Hmm.
Yani bu 7.6 ortalama demek.
Hayır ama böyle korku türleri içinde 6 ve üstü bence süper demek.
Allah Allah.
Evet.
Ben çok hakim değilim ama anladığım kadarıyla gerçekten öyle.
<laughs>
Çünkü çok kötü korku filmleri var. Ve genelde işte korku da biraz o erotik filmler gibi olduğu için şu açıdan söylüyorum onu. Erotik filmlerde de insanların belli bir amacı var. Oraya giderken arkaya bir kurgu yazıyorlar yani.
Evet, bunda da öyle.
Neymiş erotik filmlerdeki belli amaç?
Yani işte belirli bir cinsellik izleyebilmek orada. Hiçbir zaman orada olay eve pizzacının gelmesi ve onun üzerine kurulan bir kurgu olmuyor yani.
Hakimsiniz bir yandan.
Burada da bir taraftan hani genelde korku türünde anladığım kadarıyla amaç seni korkutmak oluyor ve arkaya bir şey koyuyorlar işte bir karakter annesiyle babasıyla küs oluyor mesela. Böyle oluyor.
Anladım.
O yüzden
Yani hikaye biraz çok izlediğimiz şeylere benzeyince ya da biraz zayıf olunca Bu türü hali hazırda sevmeyen insanın hoşuna gitmiyor.
Hı hı.
Ya peki bu yani kısacası vücut işte body horror tasarımları bir takım ne bileyim ben o tarz yaratıklar filan için mi izleyeyim oturup yoksa konusunda bir iş yok mu yani?
Basıyor 4 puanı. Yaratık tasarımları bol bol var.
Şöyle söyleyeyim, ben korku filminden çok, daha doğrusu Alacakaranlık Kuşağı'na benzettik doğru. Çünkü biraz böyle uncanny dediğimiz olaylar yaşanıyor.
Hı hı.
Acayip acayip.
Hı hı.
Evet.
Ondan dolayı benziyor.
Tedirgin edici.
Ama bana kalırsa konu itibariyle, hatta bütün bölümler için söyleyebilirim belki, biraz daha Black Mirror'ın gelecekte ve teknolojik değil de şey hali gibi, korkuya aldığımız, aynen fantastik
Hı hı. Günümüzde ve fantastik haliyle gibi.
Peki bir dakika şimdi sırf antoloji dizisi diye mi Black Mirror'a gittik aklı?
hali gibi.
Hayır, tarz olarak benzetiyor.
Hı hı.
Bir de böyle mesajlıydı insana insan.
Bunda da var, evet.
Bu da işte mesajlı.
Allah Allah.
Genelde her bölüm insanın bir şey gibi düşün.
Body horror ve mesaj bir arada. Nasıl olabilir böyle? Merak ettim şimdi.
Bir bölüm çok güzel olmak isteyen ve bunun için acayip hırslı uğraşan birisi hakkında.
Hübris.
Bir bölüm para için çok çaba sarf eden birisi hakkında falan
Hı hı.
İbretlik öyküler.
filan.
Hatta bir bölüm işte ırkçılıkla alakalı.
Irkçılıkla alakalı.
İlk bölüm onunla açılıyor. İşte ırk, hani bir okült bir tema var arkada dönen.
Hı hı.
Ama bu okült temayı işte birisi Nazi olan, eski Nazilerden olan, bir tanesi de Amerika'nın taşra kesiminde ırkçılık yapan iki insan üzerinden anlatıyorlar.
Ya bu kadar basit temeller üzerine kurulu yani. Zengin olmak istiyorum. Bu konuda saçma sapan işlere bulaşacağım. Çok güzel olmak istiyorum. Bunun için saçma sapan işlere bulaşacağım. Böyle böyle gidiyor bölümler birazcık. Basit temeller üzerine ama işte fikri güzel, finali güzel falan. Yani o yüzden şey olarak ilgini çekmeyebilir Ömercan abi. Ya bu anlattığı şey hiç yeni bir şey değil.
Evet.
Buradan ilgini çekmeyebilir.
Benim ilgimi oradan çekmezse ben giremem.
Ama bakıyorsun karşına, aa ne kadar ilginç tasarımlı bir şey çıkardı.
Hı hı.
Yaratık çıkardı.
Ben de pek öyle şeyler yok ama ya. Ben he?
Sende yok. Evet. Bazı insanda oluyor. Bende var.
Onlar güzel gözüküyor ama biraz da böyle şey kalıyor işte, Black Mirror'a benzetme sebeplerimden bir tanesi de bu.
<chuckles>
Çok kısa bir hikaye anlattığı için ve antoloji olduğu için giriş gelişme sonuç yapmamış.
Evet.
Her bölüm kendi içinde, bazıları tabii ki eksik kalabiliyor ya da bazıları bazı diyaloglar halinde böyle tam olarak ne anlamamız gerektiği çat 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 söylenmiş ve geçilmiş olabiliyor. Çok böyle bir ekstra derinlik değil de zaten işte genel olarak insanların korktuğu, korkabileceği, onları rahatsız edebilecek, gerebilecek bazı düşüncelerin gerçekleşmiş hallerini görüyoruz gibi yani.
Hı hı.
Valla ben pek ilgimi çekmedi şu an bu anlatımınız arkadaşlar. Guillermo del Toro'nun işte ne bileyim ben Hellboy olsun efendim.
Hı hı.
Başka da valla <laughs>
<chuckles> Pan'ın Labirenti ben çocukken benim en sevdiğim filmdi. Ama sonra olmadı.
yani işte evet.
<chuckles>
Bilmiyorum yani biraz böyle bir takım kendi çok tarzı spesifik olan yönetmenler oluyor. İşte örneğin Tim Burton falan.
Hı hı.
Evet.
Bunlar böyle senede bir takım çok meşhur oluyorlar. Aa şöyle bir şey yapmış bilmem ne. Sonra seneler geçiyor. Aynı şey yapmaya devam ediyorlar. Biraz öyle gibi hissettim. Yani dizi mecrası, streaming mecrası derken Bir tane de oraya sallayayım gibi geldi şu an.
Burada şöyle bir şey vardı. Guillermo del Toro'nun katkısının ne boyutta olduğu.
Hı hı.
Yani her bölümün aslında yönetmeni farklı insanlar.
Evet.
Burada yani yaratıcısı yazıyor ama bak. Biliyorsun yaratmak
Evet, yani serinin yaratıcısı o. Bir de bir tane hikayesi var. Son bölümün hikayesini de Toro yazmış. Ama onun haricinde bölümlerin yönetmenleri farklı insanlar.
Farklı. Hikayeler farklı farklı.
Hı hı.
Lovecraft'tan iki tane falan hikaye vardı.
İki tane ondan direkt olarak hikayesinden uyarlanan bölüm var
Evet.
çalmışlar.
peş peşine.
Telifini ödemiştir herhalde birilerine, gerekli insanlara.
Muhtemelen. Bir de işte bazı bölümlerde Lovecraft'ın dünyasından esinlenilmiş yaratıklar vardı mesela.
Hı hı.
Ron Weasley var orada gördüm. Ne
Evet.
Evet, Rupert Grint.
yapıyor öyle o? Oynamış mı?
Hayalet temalı bir bölüm. Hayalet cadı karışımı temalı bir bölüm.
Sevmem ben onu çocuk halini. Oynamaz.
Bence iyi.
Bir de şey iyi denk gelmiş. Ron'un olduğu, yani Rupert Grint'in olduğu bölümde asalı bir cadı var.
Hı hı, hı.
Yani büyülerini asayla yapan bir cadı var.
Ay denk gelmiş sanıyor saf çocuk.
Aynı şeyi söyleyeceğim. Sen denk gelmiş sanıyor dedin ya. Ben Barnes'ın oynadığı bölümde
Heh. Ki arkadaşımız bak onun hakkında düzgün konuş.
Hmm.
arkadaşımız kendisi zamanda şeyin filminde oynamıştı. Dorian Gray'in portresinde başrol oynamıştı.
Ha.
O da bir tablodan hani gelen böyle dehşet dolu bir ve gotik bir senaryoydu.
Şulere bak hani neler.
Oynadığı bölümde aynı şekilde sanat, tablo, resim sanatıyla bağdaştırılmış bir korku ve yine gotik denir mi sence o bölüme?
Hı hı. Evet, bence denebilir.
Öyle bir bölümdü.
Biraz var yani öyle bir şey. Çok şeyi hatırlatıyor insana. Victoria dönemi zaten belli ki.
Evet, aynen.
Benim mesela en sevdiğim bölüm Ben Barnes'ın olduğu bölüm oldu. O bölümün estetiği falan da çok güzeldi bence.
Hı hı. Evet.
Ne Ben Barnes'ı mı kastediyorsun? O
<laughs>
Hayır.
bölümün estetiği falan derken.
Hayır yani şöyle o resimleri öyle bir çekmişler ki portre var.
Travestik oyuncular kullanmışlar.
Belli ki yağlı boya ya da su boya neyse.
Hı hı.
Ve onlar böyle gif gibi hareket ediyorlar.
<chuckles>
Peki bir şey soracağım size.
Vakit vakit yani.
Şimdi yani benim çok ilgimi çekmedi ama sizin ilginizi çektiğine göre de bir şey vardır içinde belki falan dedim. Madem antoloji dizisi illa ilk bölümden mi denemem lazım? Çünkü onun puanı mesela en düşük olan ilk bölüm bak.
Aa, ben ilk bölümde severek izledim ama
Yok en düşük o değilmiş ama ortalarda yani en iyisi mesela en yüksek puan 3. bölüm mesela.
karışık izleyebilirsin.
3. bölüm izleyeyim mi direkt? Otopsi adı.
Üçüncü bölüm biraz şeydi, üç farklı hikaye anlatıyor gibi. Bir kere bir dedektiflik hikayesi olarak.
O ne abi? Hem zaten her bölüm farklı hikaye atıyor, bir de o bölüm içinde farklı hikaye.
Evet. Yani yüksek puan almasının sebeplerini anlayabiliyorum. Birazdan ona geleceğim izin varsa.
Hı hı, var.
En başta böyle bir dedektif hikayesi gibi başlıyor.
Hı hı.
Bir şeyler, garip bir olaylar olmuş ve iki polis bunu araştırıyor gibi başlıyor.
Polisiye gibi yani.
Evet.
Bir süre sonra hikaye otopsiye dönüyor. Yani body horror diyebileceğimiz o kadar fazla değildi ama gene de yani kesilip biçilen insanlara dönüyor.
Hı hı. Evet. Kesip biçmeceler.
Hı hı.
Ve bölümün bittiği yerde son 3 dakikada bir alien'a bağlanıyor. Yani uzaylıya bağlanıyor.
Hı hı.
Ha, bu spoiler mı bu?
O biraz
Sağ ol Deniz.
<laughs>
Bağlanıyor dedim ama nasıl bağlandığını söylemedim.
Ama spoiler'a bir şey diyeceğim.
İyi peki.
Yönetmenimiz bölümün açılışında veriyor.
Bu da doğru.
Evrende yalnız mıyız diye açıyor bölümü.
He.
Yani sen zaten uzaylılarla ilgili bir şey izleyeceğini anlamış oluyorsun.
Ya.
Sadece işte dediğim gibi çok oturtamamışlar gibi geldi bana yani o dedektiflik hikayesi mi anlatıyoruz?
Hı hı.
Bir işte adli tıpla alakalı ya da otopsiyle alakalı bir korku hikayesi mi çekeceğiz?
Hmm.
Veya bir uzaylılar geldi ve bizi işgal edeceklerden mi vuracağız diye.
Hı hı. Herkes bu bölümü çok beğenmiş.
Hı
Ben de ikiye ayırdığımda ikinci kısmını çok beğeniyorum. Şey kısmından biz beraber izledik hatta, ben acayip sıkıldım polisiye olan kısmından.
hı. Hı hı.
Sonrasında ama otopsi ve uzaylıya bağlaması, uzaylıyla otopsici abinin <laughs> arasındaki
Aşkı mı?
Diyalog.
diyaloglar çok iyiydi.
Niye ya? Balık kızları öbür adam mı sevgili olur?
Doğru, bu adam yapıyor öyle şeyler.
Peki en sevilmeyen bölüm de 6. bölüm olmuş.
O neydi ya?
6.0. Dreams in the Witch House. Yani hangi evdeki şeyler?
Rupert Grint'in olduğu bölüm.
Aa, evet.
Ben o kadar kötü bulmadım. Niye beğenmemişler acaba?
Bence gayet iyi bölümdü o ya. Hatta ben o bölümdeki Witch
Rupert Grint.
Pardon.
Robert Grint.
tasarımını çok sevdim. Yüzü biraz Rings of Power şeylerine, orklarına benziyordu kadının.
Evet.
Ama böyle kafasına ve böyle doğayla birleşik bir böyle cadı tasarımı çok hoşuma gitmişti.
Ömercan'ı tekrar geekliğe kazandırma yolculuğumuzda çok kuvvetli bir adım atamadık gibi geliyor bana şu
Hı hı.
Şöyle şunu söyleyebilirim Ömercan abi.
an.
Genelde bölümlerin sonu çarpıcı. Yani o ne iyi falan diye.
Diyor ha?
Hani
Biraz bir akıl twist'i var mı diyorsun yani hocam?
akıl twist'inden ziyade
Ben severim öyle şeyleri. Özledim.
Ucunu açık bırakmak diyebiliriz belki yani. Bir şey, hayır, bir şey oldu, sana neyin olduğunu da gösteriyor ama ondan sonra neyin olacağıyla ilgili biraz sen düşünüyorsun
Tembellik yani.
yani çarpıcı demek istiyorum.
gibi. Hı hı.
Ben Barnes'ın bölümü olan Pigment Model'ın sonu böyle bayağı of aman böyle şey de olmaz olsun falan gibi bitiyor. Beni
Aynen.
Ya şey bile mesela 7.
etkilemişti yani.
bölüm
Spoiler vermemeye çalışıyorum da.
benim en sevmediğim bölüm oldu bu arada 7. bölüm. Çünkü o biraz şey gibi başlıyor.
Benim de ben o kadar baydım ki.
Hı. Sıkıldım yani çünkü ama şey böyle bak ne kadar değişik bir şey denemişler. Ben o bölümün sadece küçük bir sahnesini görsem şey diye düşündüm.
Hı hı.
Bu 90'larda şeyde çekilmiş herhalde.
Yazıklar olsun. Robocop oynuyor bölümde ya.
Hani o Japon filmleri
Ne?
Evet.
gibi Yakuza filmi falan izliyorum diye düşünürdüm.
Şimdi sıkıntı şurada.
Tek mekanda geçiyor.
Hı hı.
Bir yaklaşık 20 dakika falan.
Bu iddialı.
5-6 tane karakter var.
Daha da fazla.
Değil mi? Daha da fazla.
Bir yarım saat falan onların konuşmasını izliyoruz. Oralar iyi yazılsa çok keyifli olabilir.
Hı hı.
Fakat kafa açmak diye bir tabir var ya, zaten orada uyuşturucu da kullanıyorlar.
Evet. Bunu arıyoruz. Hocam.
<laughs> Mal mal konuşuyorlar, çok affedersiniz. <laughs> Fakat bu bölümün de sonunu çok beğendim. Sonunu görsel olarak planı çok beğendim. Deniz, hatırlıyor musun?
Hı.
Adam yarat adam olduktan sonra çıkıyor kapıdan.
Evet, çıkıyor. Şey gibi böyle çok büyük değil küçük bir yer gibi gözüküyor ama meğersem büyükmüş.
Acayip. Evet. Kamera gidiyor, gidiyor, gidiyor. Dev bir genel plana dönüşüyor. Böyle o yarat adam, o korkunç olan figür böyle orada küçücük karınca gibi kalınca ne kadar etkileyici bir görsel dedim kendi kendime.
Hı hı. Başlarıyla sonları birbirini tutmuyor bölümlerin.
Evet, öyle bir durum var.
Böyle bir şeye varabiliriz, kanaate varabiliriz bence. Hiçbir bölümün başıyla sonu birbirini tutmuyor yani.
Ama bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
İşte ortalama bir şeye çıkıyor günün sonunda.
Enteresanmış. Bir deney en azından.
Yani şey değil, ben kesinlikle hiç kimseye oturun da hayatınızın 8 saatini bu filmi, bu diziye verin, ayırın, mutlaka izleyin demem.
Hı hı.
Ya insanları bırak bana söyle. Ben...
Sana da demem.
He.
8 saati ver demem ona. Ama arasından mesela son bölüm çok güzel bir bölümde. O bir yani insani bir hikaye anlatıyordu.
Hı hı.
Bir de böyle kuşlar var, güzel manzaralar var falan. Mesela bir tane ona bakabilirsin derim. Yok korkmak istiyorsan başka birini söyleyelim mesela.
Evet.
Yani bu şekilde önerilebilecek bir iş gibi geliyor bana. Ben mesela pek sevmedim. Neden? Çünkü Black Mirror tarzı anlatımı da ben pek sevmiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan da çok haz etmedim. Çok aslında Alacakaranlık Kuşağı'nın anlatımını çok severim ben.
Hı hı.
Ya da X-Files gibi şeyleri de severim. Ama onlar gibi değil pek, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani biraz daha o anlatıyı modernleştirmeye çalışmışlar.
Hı hı.
Bunu yaparken bu arada çok güzel kullanmışlar. O maketler de vardı. Çok göze batan hiçbir şey yok neredeyse görsellik olarak. Tasarımlar da iyi.
Hı hı.
Değişik değişik yönetmenler çekmiş. Hani bütüne baktığında böyle farklı farklı bakışlardan bir şey izlemiş oluyorsun. Ama şey de demiyorsun yani. Evet, bu kesinlikle izlenmesi gereken bir eser.
Bir de bir eleştirim daha var. Bölümler fix 60 dakika. Fakat şimdi bunlar hepsi kısa film konusu şeklinde ya.
Hı hı.
Ya mesela şeyi ver bana. 4. bölümü, güzellik takıntısı ve kremli olan bölümü 1 saat. Ben onu 25 dakikaya indiririm, daha iyi olur.
Muhtemelen indirirsin bu arada.
Gerçekten yani 60 dakikalık bir hikaye değil o ve anlatım da uymuyor bence.
Vay be. Yönetmen hocam. Hilal Hanım, ileride çektiğiniz filmlerde bizi oynatmazsanız hakkımızı helal etmeyiz bak.
Peki.
Tamam iyi peki bir bakarız belki o zaman hocam.
<chuckles>
Karışık mesajlar aldım.
Son bölüm çok iyiydi.
Anladım.
Evet, son bölüm yani
Son bölümü izleyeyim mi? Hayır. Üçüncü bölümü izle, o da değil.
seni ne kadar çeker bilmiyorum. Biraz böyle şey, çok yeni olmayan ama insani bir hikaye anlatıyor.
Kız şey. Peki diyoruz o zaman. Buna 5 üzerinden peki veriyoruz.
Peki.
Güzel.
Yolumuza bakıyoruz. Bunu izlememiz için efendim bir hafta sonu çok sıkılmamız. Sokağa çıkamıyoruz çünkü ayağımızı kırdık, ameliyat olduk. Ne izleyeceğiz? Hadi şunu izleyelim, fena değildi, bir şey çıkabilir seviyesi.
Hı hı.
Ya da bak bir alternatif daha veriyorum.
O seviye.
Çok fazla vaktim yok. Hafif böyle ürkünç bir şey izlemek istiyorum. Bir bölüm izleyeyim, ikinci bölümü 5 ay sonra izlerim.
Evet. 2 saatlik film izlemektense 1 saatlik bir film izleyeyim diyerek.
Aynen.
Tasarruf olsun diye.
Aynen.
Tasarruf olsun diye izlenir.
Güzel.
Tasarruf olsun diye izlenir. Buradan aradan bölümler.
Puanlarına falan, yorumlarına bakıp bakıp izleyin. <laughs>
Bir de tonton bir amca var, geliyor her bölüm anlatıyor böyle.
Evet.
Bir şey çıkartıyor, bir mendil koyuyor, bir şeyler yapıyor falan. Bunlar var.
Del Toro.